Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte klasik bir ev baklavası yapacağız. Önce malzemelere geçelim. Bir adet yumurta, gördüğünüz gibi. Yarım çay bardağından çok az fazla süt. Bir çay bardağı su. Yarım çay bardağından bir parmak fazla sıvı yağ. Bir su bardağı, bir parmak kalın tereyağı veya margarin. Ben tereyağı kullandım. 2 yemek kaşığı sirke, istediğiniz sirke olabilir. 2 yemek kaşığı da yoğurt. Ve bir fiske tuz. Hemen bunları karıştırıyorum. Ve karıştırdım. 3 su bardağına yakında unumuz var. Şöyle yumuşak bir hamur olacak. Hemen yoğuruyorum. Baklava özellikle yağlı olur. Neden hem sıvı yağ hem tereyağı içine ve dışına derseniz, yediğiniz tüm baklavalar pastane olsun ev olsun muhakkak yağ vardır. Hemen burada 3 su bardağı var. Eğer yetmiyorsa yine ilave edeceğim. Evet, ilave etmem gerekiyor tabii ki. Gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamur oldu. Ele yapışmayan bir hamur. Hemen tezgahta devam etmek istiyorum. Şöyle. Ne kadar hamuru işlerseniz o kadar iyi olur. Bu hamuru tabii ki arkadaşlar küçük zuvala yaptıktan sonra en az 2 saat dinlendireceğim. En az. Hatta bir gece dinlense daha iyi olur. Şöyle yağlı bir hamur olacak. Eğer sofranız, masanız büyükse yuvarlak masa daha çok tercih ediyorum. Fakat zuvalayı açmak için, yoksa şayet tezgahta şöyle şöyle Gördüğünüz gibi küçük küçük. Çok da küçük değil. Şu şekilde olabilir. Hemen şöyle koyuyorum. Arkadaşlar hemen hamurumu gördüğünüz gibi o kadar yumuşak ki bunun dinlenmesi lazım. Açarken bir de görün o yumuşaklığını. Şu şekilde, bu şekilde hazırlıyorum. Çok kolay açılmasını görüyor musunuz? Ben açamıyorum yok. Herkes açabilir. Tabii zuvalaları açarken büyük kullanacağım. Gördüğünüz gibi küçük küçük açtım. Şu şekilde yerleştiriyorum. En az 2 saat. En az. Şu şekilde buzdolabına koyacağım. Buzdolabına kaldırıyorum. Hamurlarımız dinlendi. Şimdi açmaya başlıyoruz. Hemen açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay açılıyor. Çok büyük olacak bu. Gördüğünüz gibi büyük bir zıvalı oldu. Hemen bunu yuvarlıyorum. Tepsimi getiriyorum. Tepsim zaten şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi basit bir şey. Oklavayla yapsam daha uygun. 3 tane de isterseniz siz, benim sofram küçük olduğu için daha zuvalaları küçük tuttum. İsterseniz sofranız büyük olursa daha da büyük yapabilirsiniz. Parçaları ekliyorum tekrar. 3 taneden sonra arkadaşlar ceviz. İstediğiniz içi de yapabilirsiniz. Gerçekten pastanelerden 80 lira 90 lira kilosu. Yapın, deneyin.
Canlarım, şimdi baklavamın cevizini koyacağım için bu sefer de bu şekilde yapacağım. Önce parçaları yerleştireceğim. Daha sonra cevizini şöyle yapalım. İster fındıklı ister fıstıklı. Benden en çok istenen oklava tatlısı. İnşallah senelerden beri dışarı yaptığım için. Oğlum der ki her zaman malzemeden kaçacaksan hiçbir şey yapma anne der. Zaten kaçtığımız yok da. Evet, şimdi önce küçük parçaları yerleştiriyoruz. Mutfağı çok seviyorum. Zevkle de yapıyorum. Çocuklarımın isteklerini her zaman yapmaya çalışıyorum. Şurada da bir parçam var. Evet, devam ediyoruz. Baklavamız bitti arkadaşlar. Şimdi keseceğim. Baklavayı buğday nişastasıyla açtığınız zaman şundan deneyeceğim bir de. Aslında baklava için baklava bıçakları satılıyor arkadaşlar. Ben de ısmarladım. 250 gram tereyağımı erittim. Tereyağı ne soğuk olacak ne sıcak olacak. Gördüğünüz gibi.
Şöyle yapayım, daha rahat olur. Gördüğünüz gibi baklavamı kestim, yağını da koydum. İki çeşit olarak yaptım. Şimdi 180 derecelik fırına getiriyorum, ısınmış fırına. Önce bir 15-20 dakika 180 derecede kalacak. Daha sonra 150 dereceye indireceğim. Alt üst fanlı veya fansız alt üst pişecek. En az bir saat. En az bir saat 10 dakika gibi pişecek. Daha sonra görüşürüz. Hemen şerbetimi hazırlıyorum. Arkadaşlar şimdi baklavamın şerbetini yapıyorum. 5 bardak şu klasik bardakla şeker, 6 bardak da su ilave ediyorum. Şerbetim sıcak olacak arkadaşlar. 3, 4, 5, 6. Şöyle biraz da limon sıkıyorum. Karıştırıyorum. Karıştırmamın sebebi kaynamaya başlayınca şeker dibe oturmasın diye. Şimdi ocağa alıyorum. Evet arkadaşlar, tatlımız bitti. Tatlımız sıcak, ağdamız sıcak. Hemen ikisini buluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi sesleri duyuyorsunuz. Günlerce çıtırlığını hiçbir zaman kaybetmez. Fırından çıktıktan sonra 2 dakika ilk sıcaklığı gitti baklavamızın, pastamızın diyecektim. Pasta yapmaya alışık olduğum için. Pardon arkadaşlarım. Ondan sonra işte sıcak kaynar şerbetle buluşturuyoruz. Evet. Arkadaşlar tatlımın şerbetini ilave ettikten sonra bir gün dinlendi. En az 4-5 saat dinlenmesi gerekiyor. Servise hazır. Afiyet olsun herkese. Kanalıma abone olmayı ve videomu seyretmeyi unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.